ST Endüstri Radyo, KOBİ'lerin radyosu.
Malik Aviral'in hazırlayıp sunduğu Otomasyon Dünyasının Dünü, Bugünü, Yarını programı başlıyor.
Değerli dinleyicilerimiz, ben Malik Aviral, Elimko Limited şirketinin yönetim kurulu üyesiyim. Başlığı Otomasyon Dünyasının Dünü, Bugünü, Yarını olan söyleşi programımın ilk konuğu Sayın Ertan Söylemez. Birlikte geçmişe gideceğiz 70'li yıllardan itibaren günümüze kadar otomasyon dünyasının dünü, bugünü, yarınını konuşacağız. Birlikte söyleşeceğiz. Bunun için özellikle konuğum Ertan Söylemez'e çok teşekkür ediyorum. Davetimi kabul edip geldiler. Ayrıca ST Endüstri Radyosu'na da çok teşekkürler bize bu imkanı sağladıkları için. Değerli konuğum Ertan Bey, programımıza hoş geldiniz. Otomasyon dünyası denince akla gelen ilk isimlerdensiniz. Çok uzun yıllar önce bu konuya gönül verdiniz ve halen konuda aktif olarak çalışıyorsunuz. Gerçi emekli oldum diyorsunuz ama çalışmaya devam ettiğinizi biliyorum. Ne mutlu size. Ben hep söylerim, otomatik kontrol sektörünün güçlü olması için 3 saç ayağına ihtiyaç var. Üreticiler, satıcılar bir grup, kullanıcılar ve otomasyon dünyasının basın medyası. İlk iki gücü birleştiren otomasyon sektörünün basın medyasıdır. Bu görevi ST Endüstri Dergisi çok iyi yapıyor. Sahiplerine ve yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Efendim, bugün sizinle burada buluşmamızı sağlayan da ST Endüstri Dergisi'nin radyosudur. Bence çok önemli ve iyi bir şey yapıyorlar. Bana böyle bir program imkanı verdikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu kez dönüyorum, ben de size teşekkür ediyorum. Programıma beni kırmadınız, katıldınız. Bir kez daha hoş geldiniz diyorum size. Efendim, programımın konusu otomasyon dünyasının dünü, bugünü, yarını. Aşağı yukarı 1970'li yıllardan alıp bugünlere getirmeye çalışacağız. Tabii ki ben sizi çok iyi tanıyorum. Büyük saygı ve sevgi duyuyorum ama dinleyicilerimiz de sizi tanısınlar. Kimdir Ertan Söylemez? Kısa öz olarak paylaşmanızı rica ediyorum.
Sevgili Malik Bey, öncelikle nazik davetiniz ve güzel takdiminiz için çok teşekkür ederim. ST Endüstri Dergisi'ne de bu olanağı sağladığı için ayrıca teşekkür etmek isterim. Ertan Söylemez, 17 Aralık 1939 tarihinde Denizli'de doğdu. Trenden indiğimiz akşam döşeklerimizi furgondan altında su akan evimize taşıdığımızın sabahı mahalle edibesi yardımcı olmuş. Gaziantep, Amasya, Bingöl, Bayburt illerinde ilkokulu bitirince artık olmayan Talas Amerikan Okulu'nda, sonra Tarsus Amerikan Koleji'nde orta öğrenimimi tamamladım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Elektrik Mühendisliği bölümünde 1963 yılında lisans ve 1964 yılında da yüksek lisans derecelerimi alarak mezun oldum. Daha önce İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kuvvetli akım, zayıf akım tanımlaması bizim zamanımızda elektrik elektronik olmuştu. Yani biz Türkiye'nin ilk elektronik mühendisleriyiz. Tez çalışmamda geliştirdiğim çok kanallı kuramportörün, bilmiyorum kuramportörün açılımını vermek gerekir mi? Konuyu bilenler herhalde anlayacaklardır. Böyle bir kuramportörün çok kanallı yapılması için Etibank'a çağırdılar. O zaman Etibank, şimdi Etibank deyince hatta yalnız Etibank'ı değil, teki de kimse bilmiyor. Şu andaki ismiyle EÜDAŞ, EDAŞ gibi değişik isimlerle anılan şirkete evrildi. Ama biz Cumhuriyet'in kuruluş yıllarındaki adıyla hala Etibankçı olarak kendimizi tanımlarız. 1965-67 yılları arasında 24 ay askerlik görevinden sonra serbest çalışmayı seçtim. Sermaye olmayınca kim ne isterse onu yapıyorsunuz. Gene de Türkiye'de ilk televizyon antenini ben imal ettim. Stereo amplifikatörler yaptım. Tıbbi elektronik, endüstriyel elektronik gibi konularda tamirat da yaptığım oldu. Tariften geliştirdiğim cihazlar da oldu. 1972 yılında bu defa Ataş Rafinerisi'nden çağırdılar. Bazı kuruluşlarda mühendislik vasfı gerekiyordu. Onun için ben de her ikisini birden hem santralın elektrik mühendisi hem de otomasyonun elektronik mühendisi vasfını haiz olduğum için beni davet ettiler ve Ataş Rafinerisi'ne gittim. 1974 sonunda oradan ayrıldığımda artık kendimi enstrüman mühendisi olarak tanımlıyordum. Enstrüman mühendisliğimi de kabul ettirmek biraz zor oldu. Çünkü enstrüman mühendisi deyince hangi aleti çaldığımızı sorarlardı bize o yıllarda.
Hangi alet çalıştı? Evet.
Yani aradan geçen 45 yılın içerisinde 1975'ten 2020 yılına kadar bu süre içerisinde artık daha oturmuş bir otomasyon endüstrisinden söz edebiliriz.
Yani bir de emekli oldunuz herhalde değil mi? Birkaç ay önce.
Daha onu bahsetmeyeyim.
<laughs> Evet.
Siz oradan söylediğiniz için.
Yani 45 yıl dile kolay. Yani 45 yıl gerçekten çok önemli bir süre. Aslında ben sizin kendinizi emekli ettiğinizi söylüyorsunuz ama bunu pek becerebileceğinizi <laughs> sanmıyorum. Yine siz durmaz çalışırsınız. Çünkü sizin geçmişteki çalışmalarınızı da çok yakından takip ettiğim için çalışma için yaratılmış bir kişisiniz. Sonuç olarak hayırlı uğurlu olsun diyelim emekliliğiniz nedeniyle. Ertan Bey, otomatik kontrol dünyasının filmini şöyle bir miktar geri saralım. 1970'lere gidelim. Bizler hatırlıyoruz ama gençlerimiz hatırlamazlar. O dönemde çok ciddi bir döviz darboğazı vardı. Bizzat yaşadık. Devletin kasasında döviz yoktu. İthalat ciddi kısıtlanmıştı. Özellikle fabrikalarımız ihtiyaç duyduğu yedek parça ve cihaz sensörleri alamıyorlardı. Biraz da sizlerden dinleyebilir miyiz o günleri?
Tabii biz işe başladığımızda önceliğimiz bir şeyler üretmek idi.
Ben 1960 yılında 5000 işçinin çalıştığı Mulat Radyo Lambası Fabrikası'nda çalıştım. 1970 yılında artık transistör çağına girmiştik. Devlet Su İşleri Genel Müdürlük salonlarında bir dijital saat teşkil ettim. Tamamen kendi tasarımım. Çok ilgi çekti. O yıllarda silikon transistörler bu kadar güncel değil. Germanyum transistör kullanıyoruz ve germanyum transistörler de ısınınca sapıtıyorlar. Ahşap kutuya, ambalaj da bir sorun tabii. Ahşap kutuya saatimi koymuştum. Germanyum transistör ısınınca sapıtmasın diye bir de alta fan koydum ki soğutmaya çalıştım. Benzer uygulamaları daha sonra basketbol billboardlarında filan da uyguladım. Ama yani bu konuda hiç olmazsa bir ilkleri yapmış olmaktan da kıvanç duyuyorum. Dijital elektroniğin gelmesiyle ben hala konuşurken üç parmağımla şey yaparım. Baz, diyot, kolektör gibi konuşurum şeyle. Biz transistör çağının insanlarıyız. Lambadan geçtik. Ama daha sonra dijital elektronik öyle bir hızla ilerledi ki artık benim elle dizdiğim tek flip-flop'un 10 tanesini içeren, hele bugünkü tasarımlarla koskoca bir aleti tek çipe indiren gelişmeler yaşandı. Bizim yıllarımızda en büyük tedarik kaynağımız hurdacıların Ata Sanayi diye Ankara'da bir yerleri vardı.
Evet, çok iyi hatırlıyorum, evet. <laughs>
Ve oradan elimize bir potansiyometre mi lazım, bir komütatör mü lazım? Hemen giderdik, orada arardık. Hatta bazen ben orada bulduğum bir şeyi onun etrafına yeni bir tasarım yapmak imkanım olabilirdi. Yani güç kaynağı yapmak aklımda olmasa bile orada bir parça görürsem, ha ben bununla güç kaynağı yaparım. Hatta orada bir kutu görürsem bu kutunun içine bir güç kaynağı sığabilir diye oturup güç kaynağı yapardım. Bu kadar <laughs> bizim kaynaklarımızdan birisi o idi.
Evet.
Yavaş yavaş normal transformatör saran Hacı Bayram'da hemen caminin yanında bir transformatörcü vardı.
Çok iyi biliyorum, evet.
Orada yüksek gerilim gereken bir cihaz yapmak ihtiyacı duyduğumda giderdim ona spir sayısını vererek transformatör sardırırdım. Hatta dişçilere alçı vibratörlerini de gene ona sardırdığım bobinlerle imal ettim. Bu da ayrı bir konu tabii, her şey üst üste geliyor. Gene aynı yıllarda elimize geçen birkaç parça transistör, tristör artık nasıl getirdiğimiz biraz şeyli. Bunları getirdiğimizde bir bisküvi fabrikasının LPG ile çalışan alev söndüğünde patlama riski olan şeylere sürekli çakan parçaları yapmak suretiyle de onlara destek olurdu. Şimdi bunları yaparken bazen yurt dışından bazı parçalara ihtiyacımız var. Bunları ithal etmek lazım. Şöyle bir anımı size, gerçek bir anımı şey yapayım. 10 tane kayıt cihazı ithalatı için İtalya'dan proforma fatura getirttim. Ve peşin akreditif açarak şeyden de Maliye Bakanlığı'ndan da iznini aldım. Peşin akreditif açarak İş Bankası'na parasını da yatırdım. Bir yıl sonra hazine transferi yapmadığı için devlet bana verdiğim tahsisi kullanmadım diye ceza kesti.
Aman Allah'ım.
Biz bunları yaptık ve düşünün o yıllardaki yüksek enflasyon içinde aşırı devalüasyondan sonra paranızı bir yıl sonra pul olarak bir kısmını geri aldınız, bir kısmını da alamadınız, zaten cezaya gitti.
Aman Allah'ım.
Bunları yaşadık. İleride gene konuşursak sıkıntılarımızdan bahsederiz herhalde.
Çok güzel anılar paylaşıyorsunuz. Teşekkürler. Ya bir de H4 diye bir fasıl vardı. Ben ona takmıştım. H4 dönemini hatırlıyor musunuz?
Tabii hatırlamaz olur muyum? Sanayi odalarından onay almak kaydıyla 1000 Amerikan dolarına kadar ithalat izni alınıyordu. Koca koca fabrikalarımız acil yedeklerini temin edebilmek için bir sürü formalitelerden sonra sanayi odasını ikna edip 1000 Amerikan dolarlık acil ihtiyaçlarını karşılıyorlardı ve tabii hiç yeterli değildi. Tüpraş'tan bir vana siparişi aldım. Bir vanada koruma tarıma gittim. Onların da ihtiyacı vardı biliyordum. Ben bunu size getirtebilirim dedim. O yıllarda çok ilginç bir uygulama, fuar kotası diye bir kota vardı.
Evet hatırlıyorum.
Fuar kotasından gittim, bunun kotasını çıkardım.
Hatırlıyorum.
Benim bu ithal ettiğim vanalar İzmir fuarına geldi. Fuar sonunda gümrüklemesini yaparak gidip Tüpraş'a ve koruma tarıma teslim ettim. <laughs> Evet.
<laughs> Evet. Yani sevgili Ertan Bey, yaşamış olduğumuz o dönemler gerçekten çok enteresandı. Gençler tabii o dönemleri ancak bizlerin bu anlatımlarıyla öğreniyorlar. Bu anlamda da ben bu programı çok önemsiyorum. Yani tarihe bir nokta koyuyoruz. Bugünlerde mukayese ettiğimiz zaman birçok zorluklarımız vardı. Bunları beraber yaşadık. Tabii bunları unuttuk gitti. Hani biraz önce dedim ya, şöyle bir filmi geri saralım. O tarihlerdeki zorluklarımızı hatırlıyor musunuz? Biraz değinir misiniz o zorluklara madde madde?
Tabii. Şimdi ilk başta da bahsettim. Sermayemiz yetersiz. Kredi kullanma olanaklarımız yok. Yani krediyi teminat göstermek olanağımız yok. Finansman maliyeti yüksek. Konuyu bilen yetişmiş mühendisler ve her kademede eleman sayısı yetersiz. Düşünün, Türkiye'ye ilk defa rafineri kuruluyor ve önce Caltex sonra Ataş rafinerileri kurdular. Bunların teknisyenleri, mühendisleri ancak yurt dışında eğitilerek bu yerleri, makamları doldurabildiler. Aynı şekilde tabii bir sonraki etapta Ataş rafinerisinden sonra İzmir rafinerisi yapılırken artık yetişmiş elemanlar vardı. Onlar biraz takviye ettiler ama gene her müessese kendi elemanını kendisi yetiştirmek mecburiyetinde kalmıştı. Pazar yetersiz. Bir sorunumuz da bu. Yani yurt dışında imalat yapanlar yalnız kendi ülkelerini değil, dışarıya ihracatı da düşünüyorlar. Bizim bu olanaklarımız çok kısıtlıydı ve Hatta şunu söyleyebilirim, devlet de bu konuda destek olmadı. Brezilya örneğini verebiliriz. Brezilya'ya herhangi bir şey ithal etmek isteyen bunun en azından bazı parçalarını Brezilya'da yapmak garantisi vermek suretiyle lisans alabiliyordu. İthalat lisansını bile böyle alabiliyordu. Bizde bu uygulama ancak kamyon montaj sanayinde uygulandı. Ama bizim bürokrasimiz endüstriyel otomasyonu bir araba endüstrisi kadar değerli olduğunu maalesef göremedi. Bugün bunun zorluklarını şimdi yaşıyoruz tabii.
Evet.
Komponent temininde zorluklardan bahsederken gene aynı düzlemde şunu söyleyebilirim. Komponent imalatı maalesef Türkiye'de yok. Belki de enerjimizi, kapitalimizi belki devlet olarak veya daha büyük sermaye grupları olarak Türkiye'de yapsaydık bugün bu sorunları yaşamazdık. Yerli otomobil yapalım diyoruz. Yerli otomobilin nesini yapacağız? Ne bunun elektronik kontrol sistemini yapabileceğiz, ne aküsünü yapacak teknolojimiz var. Belki kaportasını yaparsak o kadar bir katkımız olabilecek. Yan sanayi gene yok. Krizler var. Vergiler yüksek. Ekonomide serbestlik yok. Ar-Ge destekleri hep sözü var ama kendisi yok. Enflasyon, suni karlar. Suni kar nasıl oluşuyor? Şimdi bir şeyi ithal ettiğiniz malzemeyi bir üretimde kullanıyorsunuz. Ve getirdiğiniz zamanki kurla sattığınız zamanki kur arasında bu sözünü ettiğim suni bir kar oluşuyor. Bunu gidip devlete vergi olarak vermek mecburiyetindesiniz. Halbuki yeniden aldığınız parayla eksilen sermayenizi tamamlayamıyorsunuz. Bu sıkıntıları yaşadık. Teşvikler hep büyüklere. Şimdi termokupolu imal ediyorum. Sanayi odasından geldiler, kapasite raporu vereceğiz dediler. Baktılar benim kapasite raporu verecek fazla bir tezgahım yok ama el emeğiyle yapıyorum. Bir tane eksantrik presim vardı. Onda ama bütün pimlerin hepsinin bir başladığımda bir saatte bir günlük üretimi yapıyordum. Onu gösterdim. Onun da kapasite raporu aldım. Benim karşı komşum teneke kutu imalatçısı. Bir gün gittim fabrikasına, yan yana değişik isimlerde teneke ambalaj fabrikası isimleri. Sonradan anladım. Tek makinasına 4 firması için ayrı ayrı kapasite raporu almış ve Türkiye'de teneke kutu imal eden, konserve tenekelerini imal edenler hepsi gidip mecburen ondan alıyorlar. İsmini zikretmek istemem ama bu bey sanayi odasının yönetim kurulundaydı. Onlar kapasite raporlarını alıyorlardı, biz alamıyorduk. Bu sıkıntıları
Bir arada plastik enjeksiyon makinelerinin de kapasite almak için makine üretimine başlayıp o kapasiteleri birleştirip bir fabrikada kullanmak ki aşağı yukarı aynı dönem olsa gerek.
Onlara da kapasite makineleri deniyordu yani. <laughs>
Evet, evet, evet. O makineyi kullanmasa bile
Kullanmasa bile evet, onu evet.
onun sayesinde, evet.
Plastik alıyordu Petkim'den.
O plastikte bir de dahilde işleme diye bir olay vardı. O yıllarda Libya büyük şey çekiyor bizden, poşet çekiyor. Plastiğimiz kendimizin yok zaten, Petkim'in plastiği yetmediği için yurt dışından getiriliyor plastik. Devlet %5 fire şeyi verirdi, imkanı verirdi. Bu poşeti yapanlar o %5'ten para kazanırlardı.
Evet, hatırlıyorum.
Çünkü onu %5'ten daha aşağı tutunca aradaki fark, çünkü başka türlü getirdiğiniz kadar plastiği tekrar poşet olarak ihraç etme mecburiyetiyle bu şartla size verirdi bu parayı.
Evet. Ertan Bey, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Konuğum Ertan Söylemez'le birlikte söyleşimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.